Merhaba, sizi görmek çok güzel son sunumda. Ben Iris, Propose'un kurucu ortaklarındanım ve sizi yapay zeka ile fizyoterapinin başarısını %80'e kadar arttıracak evdeki fizyoterapistinizle tanıştırmak isterim. Kas iskelet sistemi hastalıkları hayatın kalitesini en çok düşüren hastalıklar arasında baştan 3. sırada. Pandemiyle artan bir online çalışma kültürü var ve bir taraftan da yaşlanan bir nüfus var. Bu ortamda bu sıkıntının etkisi büyümektedir. Ama fizyoterapi bu hastalıklara çözüm olabilir. Fizyoterapi bu markette en efektif çözümlerden biri. Sadece bu efektifliğin %100'ünü alamıyoruz. Çünkü insanların %70'i ev egzersizlerini tamamlamıyor. Biz de buraya yönelmek istiyoruz ama biraz var olan çözümlere gelelim. Kağıt broşürler şu anki kullanılan teknoloji. Ve baktığımızda da motive etmeden uzak, kişiselleştirilmiş değil ve sakatlanmalarda bir önleyiciliği yok. Kurum tarafındaysa medikal ekiplerde olan veri yetersiz ve sübjektif, hasta beyanına dayalı. Bu yüzden tedaviler verimsiz, aynı zamanda kaynak kullanımı da verimsiz oluyor. Propose, pazarın ihtiyacı olan motivasyon ve süpervizyon mekanizmalarını getiriyor buraya. Poz tahmini teknolojisiyle sesli yönlendirme yapıyoruz. Poz tahmini nedir? Dijital ortamda hastanın eklem noktalarını belirliyoruz ve eklemlerindeki açıları hesaplıyoruz. Buna göre de hastaya sesli yönlendirmeler yapıyoruz. Kolunu kaldır, aşağı indir gibi. Bunun yanında broşürlerin aksine uzaktan modifiye edilebilir bir egzersiz programı sunuyoruz hastalara. Ve son olarak da oyunlaştırma faktörünü etkiliyoruz motivasyon mekanizmalarını güçlendirmek için. İşin sonunda da ev egzersizlerine dair bir performans raporu oluşmuş oluyor ve bu raporlar da medikal ekiplerle paylaşılıyor. Kullanıcı yolculuğuna bakarsak hasta klinik teşhisini klinikte oluyor. Teşhisten sonra fizyoterapist hastaya hareket kütüphanemizden bir program hazırlıyor. Hasta eve gittikten sonra kamera karşısında egzersizlerini yapmaya başlıyor. Egzersizler sırasında sesli yönlendirmesini alıyor ve bu egzersizlerin sonunda bir performans raporuna ulaşıyor. Bu raporda hastanın fizyoterapistine gönderiliyor ve fizyoterapist uzaktan hastanın programını modifiye edebiliyor. Şu ana kadar neler geliştirdik? Hasta modülümüzü ve raporlama prensiplerini oluşturduk.
Right arm angle should be 90 deg.
Hareket kütüphanemizi Acıbadem Üniversitesi ile zenginleştiriyoruz ve kendi poz tahmini modelimizin eğitimi için de fon arıyoruz.
Right arm should be 180 deg.
60 bin kadar fizyoterapist var şu an. Türkiye'de 28 bin yeni öğrenci var. Bu öğrenciler teknoloji hakimiyeti yüksek yeni bir nesil. O yüzden bize doğru ortamı da hazırlıyor girmek için. Bunun yanında çalışan nüfusun %50'si kadarı kas iskelet sistemi hastalığı çekiyor Türkiye'de. Bu yüzden yan hak olarak sunulabilecek bir şey bu çözüm. Ve global telerehabilitasyon pazarına baktığımızda da %15'lik senelik bir büyüme oranı var. Türkiye'deki rakiplere bakarsak bizim gibi fizyoterapide süpervizyonu sağlamak için poz tahmini kullanan uygulama yok. Video konsültasyon üzerinden ilerliyorlar. Bu yüzden pazarda önce olma potansiyeline sahibiz Türkiye'de. Global pazara gelirsek de bizim gibi poz tahmini yaklaşımı var. Bu da aslında iş fikrinin validasyonu demek oluyor bizim için. Hinge Health'in çok büyüdüğünü görüyoruz. O da şirkete yanak olarak çıkmış bir ürün. Onun avantajını sağlamış durumda. Hepsinin üzerinde biz global pazarda da ayrışmak için bir oyunlaştırma faktörü getireceğiz. Müşterilerimize bakarsak yerel klinikler ve hastanelerden oluşuyor. Gelir türümüz ikiye ayrılıyor. Sabit gelir ve değişken gelir olacak şekilde. Sabit gelir merkezin boyutuna göre alınan bir partnerlik ücreti olacak. Değişken gelirse hastaların merkezlere, merkezlerinde bize bir komisyon olarak ödediği bir ödeme sistemi olacak ve buradan bu kurumlar kendilerine de ek gelir kaynağı yaratmış olacak. Ekibimize bakarsak iki yazılımcı, iki kurucu ortaktan oluşuyor. Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden tanıdığım Damla geçen sene bir çapraz bağ ameliyatı geçirdi. O da kurucu ortağımız ve birinci elden bu süreci yaşamış biri. Ben de şu an Londra'da master yapıyorum Imperial Üniversitesi'nde inovasyon ve girişimcilik üzerinden. Ve bu süre zarfında İngiltere pazarındaki ihtiyaçlarla ilgili de fizibilite çalışmalarımıza başladık. Yatırım ihtiyacımız 150 bin lira, 18 ay içerisinde 25 klinik ve 5 hastaneye ulaşmayı hedefliyoruz. Neden Propose'a yatırım yapabilirsiniz? Pazarda önce olma potansiyeline sahibiz. Çoklu pazar potansiyelimiz var. Spor endüstrisi, mavi beyaz yaka gibi. Başarılarımız arasında TÜBİTAK BİG'i kazanmak ve çeşitli Disaster Tech yarışmalarında finalistliklerimiz var. Gelecek işbirliklerimiz için niyet mektuplarımızı topladık. Koç Yaşa, Romatem gibi şirketlerden. Ve her şeyin üzerinde de bir etki misyonumuz var. Doğal afetlerde zarar görmüş topluluklara ulaşma ve iyileşme süreçleri için bu süreçleri optimize ediyoruz. Ben Koç Üniversitesi'nde asistanlık yapıyorum, araştırma asistanlığı, Profesör Sibel Salman'ın yanında. Bu konuda da projelerimiz var. Ev egzersizlerinin ilk terapisi Propose'la tanıştırdığıma sizi çok memnun oldum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.